Selam millet, DeDeliOyunlar'da tekrar birlikteyiz. Işıktan hızlı oyunumuzun gelişmiş modunda büyük finale doğru yaklaşıyoruz. Tayfalarımız kaptan, Scotty, dalgıç, güven, mühendis, silahtar, kameraman, ampul. <laughs> doksan iki paramız kalmış. Neden böyle olmuş? Çünkü gemimizi bütün her şeyle doldurmuşuz. Bütün upgrade'lerini doldurmuşuz. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle bir aksiyon listemize bakalım. Flagship burada. Onunla Rebel Base'inde değil, kendi base'lerimizden birinde kapışmamız lazım. Şu yukarı doğru bir gidelim. Bize base dediği yere ulaşmaya çalışalım. Zıpladığın zaman sensörlerin yakınlardaki bir ayın arkasından çıkan bir otomatik rebel gemisini görüyor. Ve bizi hemen fark etti. O zaman ben de görünmez olurum. Canım benim. Sen silahlarını dolduruyorsun çakal gibi görünmez olup. Yemezler. Motorlardan iki güç alayım. üç güç alayım. Yok, üç güç almayayım motorlardan. Evade'im çok düşer o zaman. iki güç alayım. Hmm, Medikit'ten güç alayım. Boarding drone'u atayım sana bir tane. Ondan sonra zırh kalkan sistemlerine doğru şöyle bir saydıralım. Hadi be. Full ıskaladık. Çok kötü oldu. Ee, lazerlerimi böyle hoyratça atmam kötü oldu. Ben bütün lazerleri durdurayım. Ne yaptın? Motorları bu vurdum. Peki. Ben bir daha görünmez oluyorum bu durumda. Madem sen görünmez oldun. Robot gemilerine boarding drone atmak ne kadar güzelmiş bu arada ya. Daha yeni fark ettim bu avantajı. Vallahi hack sistemleri çalışmıyor robot gemilerine ama boarding drone'u durduracak kimse yok. Boarding drone tek başına öldürecek adamları. Vallahi hiçbir şeyi kaçamadılar <laughs> çünkü kumandaları yok, motorları yok. Evet, biraz geç oldu ama her şeylerini patlattık sonunda. Bir roket, bir robot parçası. Robot parçamızı da geri aldık. Mis gibi oldu. Bir adamımızın tamiri arttı. Şu can doldurma olayımızı tekrar açalım. Sağlık istasyonumuzu. Robot gemisine boarding drone ilaçmış ya. Aa, bu kadar oynuyoruz, <laughs> yeni fark ettim. <laughs> Adamların içinde kimse olmadığı için drone'la kimse savaşamıyor.
Evet, beş benzin, dört roket, beş robot parçası, otuz para verdi. Askeri doldurma istasyonunun yanında sivil bir tane Engi gemisi duruyor. Bize yardımcı olmayı teklif ediyorlar. Yaptığımız görev sebebiyle. Şuraya zıplamış. Buradasın. Bir sonraki istasyon buraya mı geleceğin yer? Peki. Orada seninle kapışalım. Base yazan yere gidelim bakalım bize ne gibi bir şeyler sağlayacak. Var mı bir sağlayacağı kolaylık? Federasyon üssünün yanına geldin diyor. Ayın öbür tarafına kaçarak rebel güçleriyle karşılaşmaktan kaçındık. Bu savaş için yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim görevimiz daha önemli. Savaşın akışını değiştirecek. Flagship geliyor. Biz de gidelim oraya. Oh ve işte hazırız. Büyük karşılaşma. Flagship. Budur diyor. This is it. İşte budur. Rebel'in bayrak gemisi. Eğer bu gemiyi yok etmeyi başarabilirsen Feder- Federasyon filosunun hayatta kalmak için bir şansı olacak. Hemen görünmez oldu. Hemen biz de görünmez olalım. Şimdi yapacağım şey zırh sistemlerine ölümüne saldırmak bu geminin. Onun için de e, pilotunu durduracağım. Geminin pilotuna mind control atacağım. Böylece zırh sistemleri duracaktır geminin. Daha doğrusu hareketi duracaktır. Yanlış söyledim. E, ıskalama ihtimalimiz zorlaşacak. Çok güzel. Kesinlikle tam tahmin ettiğim gibi oldu. Şu hit point'i çok az keselim derken sistemlerimizi durdurdu adamlar. Hadi boarding drone açıl. Açıl boarding drone. Boarding drone. Ve boarding drone'umuzu da yolladık. Bana ne gibi bir atışlar geliyor üzerinden? Of, heavy lazer bombaladı resmen. Ee, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Roket yedim birkaç tane. Ben bu geminin görünmezlik sistemlerini vurayım ya. Hadi be. Görünmezlik sistemine vuramadan, vuramadan biraz önce adamlar görünmez oldu. Çok kötü oldu. Ama her tarafını bombalıyorum artık ya. Adamların kaçma şansı kalmadı. Bulduğum her yerine ateş edeyim. İşte bu. İşte bu, ilk turu kazandık. Oh kardeşlerim, ilk turu kazandık. Gayet iyi durumdayız. En sonunda diyor elin ondan daha iyi bir duruma geldi. Gemi bizden son anda kaçtı. Avantajlı durumdayız. Biraz bekleyeceğim. Bütün sistemlerim kendine gelsin. Yaralı adamım varsa iyileşsin.
Bundan almak da kötü oluyor ya. Neyden alsak? Elektrik alabileceğimiz bir şey de yok. dört bonus power verir diyor. Olmadı bu bonus power'ı kullanacağız bir dahakine ya. Base'e gidiyor. Biz de peşinden base'e gidelim. İkinci tur. Bayrak gemisini takip ettik. Keşfettiğimiz kadarıyla çok ağır hasar görmüş bir önceki savaşımızda. Enerjisini tamamen dronlara yönlendirdiğini fark ediyoruz. Savaş için hazır ol. Dronlar yağdı üstümüze birdenbire. Şimdi bizim yapacağımız şey ne olmalı bu durumda? Birincisi onun drone sistemindeki adamı kontrol edelim derken orada bir adam yok. Burada da adam yok. Kim nereye geliyor? Neler oluyor gemide anlamaya çalışıyorum. Ee, şu roket sistemindeki adamı alalım o zaman. Roket sistemindeki adamı alalım. Beyin kontrolüyle. Zırh sistemine abanalım yine varımız yoğumuzla. Çok güzel oldu. Abi ben de sana boarding drone atarım o zaman. Görünmezliği bir kare düşüreyim. Boarding drone atayım bir tane. Siz üçünüz şurada toplanın. Çok acilen o boarding drone'u yok etmemiz lazım. Çok güzel. Zırh sistemi tamamen sustu. Bütün silahlarımızla şunu vuralım. Şuranın kapısını açalım. İçerideki adamlar oksijensiz kalmaya başladı. Bütün gemiyi daha hızlı iyileştirmeyi tercih edelim. Boarding drone'umuzu çünkü havada yok ettiler. Ee, zırh sistemine ateş etmeye devam edelim ya da ya da silah sistemine ateş edelim ya. Abicim ben o roketleri yemem. Hadi be, bir tanesini yedik. Ne oluyor? Power surge detected. Güç kaybı yaşanıyor. Hah, gemi patladı bu arada. Ya o kadar çok şey oluyor ki resmen artık <laughs> takip etmek imkansız oluyor bunları. Herkes yerlerine. Power surge nerede yaşandı? Şunda yaşandı. Güç kaybı. Ha, ve onun tamir edilmesi lazım. Lazerler geliyor, benden ona lazerler gidiyor, bir şeyler oluyor. Kıyamet kopuyor resmen. Tamam, kapılarımızı kapatalım. Herkes yerlerine gitsin. Galiba bu sefer işi kurtaracağız ama ya. Ümitliyim. Aa, ben burada bekleyeceğim.
Bir daha bekleyeceğim. Evet, buraya geliyor. Bir daha bekleyeceğim. Kardeşlerim, büyük final. Etrafında Zoltan Shield'ı var şimdi geminin. Önce bu Zoltan Shield'ını kapatmak için herkesle birlikte atak yapacağız. Sonra beyin kontrolcüsüyle nereyi kontrol edeceğiz? Ee, şunu kontrol edelim. Roketçiyi. Ondan sonra e, beam drone atalım ona. Beam drone. Habire vurup vurup shield'ını kapatsın yavaş yavaş. Mind control kimde? Sen de kendi zırh sistemimizi vuruyoruz. Süper. Ee, ikiniz buna bir saldırın. Lütfen şu anda senden istediğim şey o roketlerden kaçman. Roketlerden kaçmanı istiyorum. Mind control. Şu silah sistemine dedik. Allah'ın cezası. Gönderememiş. O zaman buna. Ah, biri vurdu. Görünmezlik sistemimiz vuruldu. Hemen git tamir et. Sen de şu adamı döv. Bırakma peşini. Ah Güven. Güven miydin sen? Evet. Neler yaptın bizim gemimize ya. Şimdi sakin bir şekilde düşünelim. Adamın gemisinin Zoltan Shield'ı kapandı. Silahlarımı durdurmam lazım. Hepsiyle birlikte ateş edeceğim Shield'ını hareketsiz bırakmak için. Oksijen sistemimiz çalışıyor. Hit point sistemimiz çalışıyor. Beam lazerimiz var adamın üstünde. Bir tane boarding lazer atalım adama. Şey, boarding drone. Silahlarımın hepsi dolduğu zaman doldu. Evet. Şu anda adam tamamen elimizde ama dört bir yana lazer özelliğini kullandı. Bu kötü. Ee, ikiniz birden şuraya gidin. Of. Mahvolduk. Kaya adam. Hemen gir şunu sustur. Sen de şunu söndür. Siz buna yardıma gidin. Sen de buna yardıma gitme. Dur, sen burada kal. Sen yer değiştirme. Silahlarımı durduruyorum tekrar. Of. Daha kötü oldu. Boarding drone gönder. Sistem broken. Gönderemiyorum. Ee, beam drone'um adamla da savaşmaya devam ediyor. Tamam. Hit point. Geminin her tarafına hit point vereyim. Siz bu adamları hallettiniz. Sen de yardıma git. Sen burayı tamir et. Sen de burayı tamir et. Oh, ne güzel ne güzel. Mükemmel oldu. Abi ekstra enerji ver bana. Şimdi şu silah sistemini durduralım en azından. Durdurmak ne kelime. Durdurmak ne kelime.
Federasyon Cruiser açıldı. Bir sürü şey yazıldı. Makinaya teşekkürler. Krivi, Kaptan, Scotty, Dalgıç, Güven, Mühendis, Silahtar, Kameraman, Ampul. Rebel gemisi yok edildi. Federasyonun kazan Federasyon bu savaşı kazandı ve uzaydaki kaos son buldu. Bu anın biraz tadını çıkarmak istiyorum. Oh. Böyle bir kaos olamaz ya. Böyle bir kaos olamaz. <laughs> Bilseydim Space'e basıp o savaşın son anında durdururdum. Yani adamı yok etmesek iki üç kere daha ateş etse o silahlarla herif bizi yok edecekti. Bu kadar mı güçlü olur ya son gemi? Kazandın. Tebrikler. yedi bin sekiz yüz yirmi altı puanla. Yeni yüksek puan. Hangar mı diyelim şimdi? Ne demem gerekiyor? Vay be, şuna bak ya. Gemimin yarısı yanıyor. Boarding drone'um gitmiş. Şuradan alevler çıkıyor. Hangar diyorum galiba. Kestrel. Bizim Kestrel ve Torus'umuz vardı. Şimdi Osprey açılmış. Osprey. Federasyon gemisi. Aslında biz avantajlı değil dezavantajlıydık sanki Torus'u kullanırken ya Engi gemisinde kardeşlerim. Bakın, bakın şimdi şöyle bir durum var. Robot sistemi yüklü bunda. Fazladan bir sistem yüklü, evet. Ama robot sistemini biz istersek zaten yükleyebiliyoruz gemimize. Ve bunun üç silah sistemi var. Bunun dört silah sistemi var. Yani iki enerji kullanan şu silahlardan dört tane bulsak bir turda on iki atış yapabiliriz karşımızdaki düşmana. Osprey. Yeni başlayacağımız gemi. Engi Cruiser Victory. Ne istiyorsun? Yeni diyor burada. New. Yeni layout mu var açılmış? Yo. Osprey'e bakalım bir o zaman biz. Kestrel'de de bir şey yok. Osprey. Evet. Şöyle bir start edip gemiye bakacağım. Vay be, gemi de bayağı şekil ha. Şaka maka gerçekten bayağı şekil. Her crew'den birer tane var üstünde.
Üzerinde de iyi bir silahla başlıyor. Ya da yeni oyun dediğimizde acaba farklı bir seçenek var mıydı burada? Ona bir bakıyorum. Osprey ile Advanced Content Enabled, başka bir seçenek yok. Sanırsam internette bu oyunun bir tane şey modu vardı. Sonsuza kadar savaşalım modu. Sonsuza kadar savaşalım modu olabilir. Ancak sonsuza kadar savaşalım modu ile devam edebiliriz. Siz bilirsiniz kardeşlerim, karar size kalmış. Bu videoya cevap olarak ne derseniz öyle yapalım. Federasyon Cruiser Quest'ini yok ettiğimiz için açılmış bu gemi. Victory aldığımız için açılmış, evet. Ne derseniz onu yapalım. Bu serimizi böyle güzel bir şekilde sonlandırıp Federasyon gemisini de patlatmışken bitirip diğer bahsettiğiniz Sheltered olsun, e, Sky ile olsun, öyle oyunlarla devam edebiliriz. Ya da isterseniz yeni bir gemiyle bu maceraya tekrar başlayabiliriz. Bunu dediğim gibi bu videonun yorumuyla siz belirleyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Federasyon gemisini, Federasyon kazaldığı <laughs> Rebel Flagship'i yok ettik. Çok mutlu oldum. <laughs> Eğer beğendiyseniz videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin.